Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Efe Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta görevlerimizi tamamlayacağız. Ama öncelikle bu hesap Brawl Pass olarak önde. O yüzden diğer hesaba geçeceğim hemen. Evet. Ben geçiyor hemen. Hadi. Heh. Evet. Gerçekten çok düşük. Tara'da görev vardı. Ben birazını yaptım. Aa, Tara'daki görev gitmiş. Ne kadar saçma ya. O zaman var mı? Yok. Şuradan yapacağız. Heh, tamam. Buradan şimdi Tik'te görev var. Bir de burada görev var. Yani bu haritada. O yüzden buna girdim. Belki adam gelir. Gelmedi. Bu nasıl gitti lan? Aha öldü. <laughs> Üçü de aynı yere geldi. Hadi maç mı? <laughs> Ya neden kimse ışınlanmıyor? Tik ne kadar gıcık bir karakter ya. Bu ne yapıyor ya? Manyak. <laughs> Öldü. Ha, bu da öldü. Haha. Ne kadar gıcıksın ya. Döneyim de. Koşalım. <laughs> Bir farklı öndeyiz şu an. <laughs> Spla. Öldüm öldüm. Az vur biraz. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Şunu yapalım da inansınlar. Ey.
Lan ölseydi bari ya. Kudur. He. Ödül canavarı güzelmiş bu. Kısalım biraz. Çok gitti bu sefer. Ne dur bunları artık. Ben niye karakter değiştirmeye çalışıyorsam hala. Bu da güzel haritaymış. Gerçekten güzel olmuş. Bunu da kazanırsak oyumu veririm. Ama kazanırsak başka türlü vermem. <laughs> O da bana değmesin o zaman. <laughs> Dur lan vurma lan. Aha yanıma geldi. Öldüğüm haberin yok. Ama bana gelmiyor bir şey. Abi benim seviyem ondan kat kat yüksek. Koş. Koş koş koş. <laughs> Aman hemen de bana gel. Hemen de bana gel. Dikim ya. Canım az tabi. Hemen koşuyor bana. Bir farkla yeniyorlar şu an. Ama ben öldürürüm diye düşünüyorum. Yaptım da. Koşingo. Uy. Hala vıydır. Yeah. Menzili. Şıkıdıp şıkıdıp şıkıdıp. Sana şıkıdıp. Ha öldü. Ha. Aa bende 7 yıldız var. Ne ben de gideceğim. <laughs> O da öldü. <laughs> Koş koş koş. Kaç. <laughs> Oha 36 bin hasar vermişim. Güzelmiş ama bu arada. Ben beğendim yani. Şuraya gelirler mi? Niye gittin ki şimdi?
Yani gerçekten neden gitti acaba? Sadece ölecek diyecektim. Kill aldı. Çıkıdıp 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 diyor. Ben öyle duyuyorum. Ya neden ben ya? Neden ya? Koş lan. Aa, ne oldu? Ben bir 6 yıl 7 yıldız olayım da. Aha, aha, aha. Dur, nerede o? O 3000 canım vardı. Kim öldürdü acaba? Çok merak ediyorum. Koş. Belki öldürür. Yalnız ulti çarptı birine. <laughs> Çünkü ultim ne oldu çarpınca. Şıkıdıp şıkıdıp şıkıdıp. Kimde kaldı acaba? Ha, bizim Brock 7 olmuş. Hı. Şıkıdıp şıkıdıp şıkıdıp. Gelme ya. Al. Bombe. Bum. Ay 40 can oldu. Al sana bombe. Heh. Lan ulti bırakamam. Çok güzel direnmiştim ama ya. Ya zıplamadı. Neyse. Değdi ya adama. Aa, dur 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 dur. Ah. Bu da gıdamet. Evet. Bir görev tamam. Aa, mega kutu var. Açtım. 83. Bir şey çıkmadı. Ben tike devam edeceğim. Nerede? Tike devam edeceğim. Tike devam edeceğim. Tike devam edeceğim. Aa, bunda ışınlanma var. Kesin gelecek buraya bak. Diyesene. Ama neden? Bu ne yapıyor? Ah, gel. <laughs> Adam direndi, bende kaldı.
<laughs> Önüme koydum diye ölmedim. Nasıl bekliyor? Eşenk. Ne yapıyorsa arkadaş? Yani biliyor B'nin gücünü ama hala. Bak. <laughs> Yine ölmedim. Ve değdi aksine. Gelme gelme gelme. Ne kimse çarpmıyor. <laughs> Öldü. <laughs> Bak solda. Öldüreceğim onu. O Mortis'i öldüreceğim ben. Onun ismi neydi bu arada o kostümün ya? Koş koş. Koş. 2600 yokmuş. <laughs> Neden orada? Benim yüzümden. Hayır ya, hayır ya. Öf. Video bitmeyecek. Hayır verdim. Hihi. Bunu oynuyorum. Bunda şey yok ama. Gerçi yapsam da bir şey değişmiyor ki ya. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere ve bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.